Selamlar. Evet arkadaşlar, bugün size erken boşalmada ne zaman doktora gelmelisiniz onu anlatacağım. Bakın, polikliniğe gidiyorsunuz, internet kanallarından buluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. İnanılmaz. Kendimi gerçekten mutlu hissediyorum. Fakat size yardımcı olabilmek için bazı şartları yerine getiriyor olmanız lazım. O şartlardan bir tanesi, özellikle erken boşalmada doktora başvururken aynı cinsel partnerle minimum 6 ay ama istediğim bir yıl boyunca devamlı cinsel ilişkiye giriyor olmanıza rağmen bu sorunu yaşamanız. Eğer sizin devamlı bir cinsel partneriniz yoksa, bir gün onunla, bir gün öbürüyle ya da bir ay biriyle, bir ay biriyle iseniz ya da hiç cinsel partneriniz yoksa, ya ben hocam evleneceğim ama erken boşaldığımı düşünüyorum. Ne de erken boşalıyorsun? Mastürbasyonda mı? Bunlar kriter değil. Anlatabildim mi? Onun için doktora başvurmadan bana ya da başkasına yararlı olabilmeniz için bize 6 ay veya 1 yıl cinsel ilişki yaşayıp hali hazırda da cinsel partnerinizin olması lazım arkadaşlar. Bakın bu konu önemli. Çünkü biz böyle olunca size yardımcı olabiliyoruz. Sebebi ne? Hadi lan oradan. Niye cinsel partneriniz olsun ki? Adam evlenecek işte, evlenmeden yanına geliyor dediğinizi duyar gibiyim. Fakat bizim erken boşalma tedavisi multiparametrik. Yani bir sürü parametreye bağlı. Bazılarına psikoterapiye dahi gönderiyoruz. Bazılarına sadece ilaç veriyoruz. Bazılarına hiçbir şey yapmıyoruz. Bazılarına sinir stimülasyonu yapıyoruz. Çünkü altta yatan sebepler hep farklı. Fakat ne yaparsak yapalım, hangi tedavi yaparsak yapalım mutlaka ve mutlaka ona ödev veriyoruz. Evet, sen bugün partnerinle ilişkiye gir. 2 hafta sonra bir daha gir. Bu hafta 2 kez gir. Şu hafta 3 kez gir. Şu hafta 4 kez gir. Bak bakalım o zaman bir durum değişikliği oluyor mu? Yani ben tedavinin yararlı olabildiğini ya da bizim oradan fayda görebildiğimizi anlayabilmem için size cinsel ilişkiyi ödev olarak veriyoruz. Bu nedenle cinsel partneriniz, alıştığınız bir cinsel partneriniz yoksa maalesef erken boşalma tedavisi için başvurmayın canlar. Geçmiş olsun. He. Bir de size ne diyeceğim? Bir de şöyle bir durum var. Zaten erken boşalma düzenli, erken boşalma benzeri durum olduğunu söyleyenler. Evet, bir erken boşalma kitabı yazmıştım onun için oradaki başlığı da okuyabilirim size. Erken boşalma benzeri durum. Bunlar zaten düzenli bir cinsel ilişkide %80 iyileşiyor. Aslında bu tipler, yani böyle başvuranlar, partnersiz ya da düzenli ilişkisi olmadan doktora başvuranların daha sonra düzenli ilişkileri olduğunda %80 ihtimalle erken boşalma sorunları da çözülmüş oluyor. Yani hem kendiniz kendi kendinize hastalık yaptılamıyorsunuz, hem iyileşiyorsunuz. Düzenli cinsel hayat iyidir. Yapın yapın. Partner değiştirmeden yapın. Geçmiş olsun.